Merhaba dostlar, ne yaptınız? Wednesday dizisinin incelemesiyle karşınızdayız. Büyük spoilerlar vermeyeceğiz. Dolayısıyla izlemediyseniz izleme keyfinizi bozmamaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Sevgili Su, hoş geldin.
Sevgili Berk, hoş bulduk.
Konusu nedir bu dizinin?
Konusu nedir bu dizinin? İkonik Addams ailesinin küçük kızı Wednesday'in artık barınabileceği bir okul bulamaması sebebiyle egzantrik okul Nevermore'a transfer edilmesi ve orada gizemli olayları çözme çabası.
Peki şimdi ben kendi deneyimimden bahsedeyim önce konuyla alakalı. Ben izlediğimde dedim ki ne kadar güzel dizi yapmışlar. Sonra zamanla bu hissim ulan bu nasıl olur, şu nasıl olur diyerek dizinin kötü olduğuna karar vermemle sona erdi sevgili.
<chuckles> Çalkantılı bir süreç yaşadın. Duygusal çalkantılar.
Evet, temel problemim şu, oluşturulan karakterle yaşanılan olaylar birbirlerini tutmuyor. Yani gördüğümüz karakter kötülükten, kaostan hoşlanan bir karakter ama şehrin kaosa düşmesindense kaosu yaratan sorunu çözmeye çalışan bir hikaye izliyoruz. Dolayısıyla bu da karakterin orijiniyle bence bir çelişki yaratıyor.
Yani ben şöyle düşündüm, senin gibi düşünmüyorum. Addams ailesinin çünkü en başından beri, yani daha bir karikatür serisiyken bile sevilmesinin en temel sebeplerinden biri şuydu.
Hı hı.
Addams ailesi çok egzantrik bir aile, çok böyle ölüm odaklı ama çok kendi içinde mutlu ve sağlıklı bir aile bir yandan. Ve dış dünyada bizim normal atfettiğimiz geri kalan insanlar onlara çok sert tepkiler verip çok dışlarken onlar onlara garip gelen her şeye böyle ilginç bir merak ve çok büyük bir anlayışla yaklaşıyorlardı. Yani o tam zıtlık dinamiği çekiyordu. Wednesday diğer karakterlerin arasındaki en sert ve en eğilmez, bükülmez olandı. Keskin olarak kaosu seven, herkes böyle bir en şiddete meyilli bir psikopat rolü üstlenen Wednesday'di. Diğer karakterler Wednesday'e göre daha yumuşak kalıyordu. Fakat bu dörtlü aile dinamiği içinde gerekli olan bir rol olduğu için de Wednesday'i tek başına ele aldığın zaman psikopatik eğilimleri olan genç bir kadın aslında. Burada da 16 yaşına bastığı süreçte görüyoruz. O yüzden bence Wednesday'e daha bir karakter derinliği verilebilmesi adına bu karakterin bir de böyle bir yanı var. Tamam kaosu seviyor ama kendisi yüzünden böyle bir şeyin gerçekleşmesini de istemiyor gibi bir şey de var. Bir de gizem çözme isteğinden dolayı oluruna bıraksa o gizemi kendisi çözemeyecek. Olacak zaten bir şeyler ve onun hiçbir katkısı olmayacak. Bu biraz da zekasını kanıtlama ihtiyacı. O yüzden bana o yanı güzel geliştirilmiş gibi geldi karakter arkı açısından.
Biraz da bencillikten diyorsun yani yaptığı şey aslında.
Tabii yani evet. Egosundan yani.
Kısmen fikrimi değiştirmeyi başardın. Teşekkürler sevgili Su. Peki bu kötü diyalogların üstesinden geliyor mu bu <laughs> benim fikrimi kısmen değiştirmiş olman?
Hadi bunu çözmeliyim.
Yani hayır.
O benim arkadaşım anne. Filan diyaloglarının üstesinden geliyor mu? <chuckles>
Yani, evet, diyalog yazımı benim de gözüme battı birazcık, yalan yok. Yani, çok yüzeysel diyaloglar var ve bunu herhâlde şey diye düşünülmüş biraz da, nasıl olsa bir lise ortamındayız, hani, yediririz gibi bir durum olmuş. Ama evet, diyaloglar biraz kötü. Bir de, dediğin gibi karakterle karakterin çevresindekilerin ona verdiği tepkilerde kimi uçurumlar var. Yani Wednesday gibi bir karakter normalde bu kadar insanın peşine takılıp da gideceği liderlik vasfı olan ve, hani, böyle bir herkesin aşık olacağı bir karakter değil.
Evet.
Zaten Wednesday'in en güzel yanı oydu. Bu alana hiç girmiyordu Wednesday'in olayı. Fakat şu anda biraz da şeyle bağdaştırmışlar. Hani, şu anda günümüzün, hani, girl power akımında kendin olursan, işte, asıl o zaman, işte, önemlisin, başkalarının ne düşündüğünü umursama gibi bir mesajla da Wednesday birleştirilmiş orada. Sanırım biraz da o yüzden normalde insanların vermeyeceğini düşündüğümüz tepkiler veriyorlar Wednesday'e. Ama evet, orada bir sıkıntı olduğunu ben de kabul ediyorum.
Cast'ın en başarılı tarafı olduğunu düşünüyorum ben bu dizinin. Jenna Ortega harikaydı ilk başta.
Evet. Çok iyiydi gerçekten.
Diğerleri de genel olarak sırıtmıyordu. Ama şey çok tartışıldı. Annesi ve babası çok tartışıldı.
Hı hı.
Sen ne diyorsun bu konuda?
Ya, ben aslında güzel bir seçim olduğunu düşünüyorum o karakterlerin. Catherine Zeta-Jones'un zaten, çok yakıştığını düşünüyorum.
Hı hı.
Babası rolündeki Luis Guzman'ın da ben yakıştığını düşünüyorum. Çünkü Addams ailesi karikatürlerinde zaten bu karakterler birazcık Edi ve Büdü gibi, hani, fiziksel olarak çok farklılar birbirlerinden ve bugüne kadarki uyarlamalarda biz hep böyle birbirine çok yakışan, aşırı güzel tipler gördük ama o eksantrik aile dinamiğinde bence bu tarz bir fiziksel seçim çok daha fazla işliyor.
Hı hı. Evet.
Ben o yönüyle güzel buldum yani.
Sanki biraz aşkları çok bize geçmiyor. Hani o aralarında bir elektrik hissedemiyoruz.
Evet.
Daha önceki sinema uyarlamasında bu tarafı vardı.
Hı hı. Hı hı.
Karakterleri biraz daha birbirine denk yapmışlardı. Bu da aralarındaki şeye, elektriğe daha çok inanmamızı sağlıyordu. Ama bizim kendi kriterlerimizden, dogmalarımızdan dolayı ya bu adam buna nasıl bakar, bu kadın bu adama nasıl bakardan dolayı belki de biraz sırıtıyor.
Hıı.
Bunda tabii Catherine Zeta-Jones'un belki botokslarının da etkisi olabilir.
<chuckles>
<laughs> Ama emin değilim. Yani o kararsız kaldım. Karakter tek tek baktığında bence çok iyiydi. Ama ikisi olmuş mu da çok kararsızım.
Hı hı.
Yani çünkü şeyi anlayamıyorum. Sonuçta sürekli bana da mesela şey yorumu çok geliyor işte, senin gibi çirkin adam bu kadınla nasıl evlenebildi yorumu çok geliyor.
Kırıcısınız.
Benim kafamda da bu şey oturduğu için çocukluğundan beri verilen bir şey bu çünkü. İşte sadece para için güzel kadınlar çirkin adamlar da mesela Ali Ağaoğlu yalnız mı kalsın gibi bir şey verildiği için
Yani bu çok hızlı bir yolculuk oldu. Wednesday dizisinden kişisel travmalarına, oradan Ali Ağaoğlu'nun aşk hayatına uzanan çok hızlı bir süreç yaşadık birlikte.
Doğruladığı için belki de bu şeyleri, lafları olabilir. Dolayısıyla şeyden emin olamıyorum. Kişisel deneyimim beni etkiliyor mu yoksa aralarında gerçekten bir elektrik yok muydu? Onu anlayamadım açıkçası.
Yani ben şey diye düşündüm, onlara verilen süre de birazcık dar ya da verilen sürede yani daha çok böyle gençliklerindeki o büyük aşkın birazcık şeyini görüyoruz.
Hı hı.
Biz şu anda daha o aşkla artık birbirini çok uzun zamandır birlikte zaman geçirmiş, birbirine alışmış bir çiftimiz var. Evet, normalde diğer uyarlamalarda biz bu çifti çok daha büyük bir aşk beslerken birbirlerine hiç uzak kalamazken gördük. Bu dizide de birkaç yerde onu vermeye çalışmışlar ama dizi şu anda Wednesday odaklı ve bir yandan dizi de bence gereğinden fazla temayı kapsıyor. Bir yandan aşk hayatı var, bir yandan hani kimi gizemli karakterler var, ne olup bittiğini çözmeye çalışıyorsun hikayeden de bağımsız bir şekilde. Bir yandan da Wednesday'in arkadaşlık hayatı var. İlk defa bir arkadaşı var falan.
Evet.
Çok fazla dinamik var yani. Onların içinde o karakterlere, Morticia ile Gomez'e çok fazla yer kalmıyor. O yüzden ben onu da anlayabiliyorum. Ama gene dizinin kendine verilen kapsamda elinden geleni yaptığını da düşünüyorum. Sonuçta bu Wednesday'in dizisi yani. Onların değil. O yüzden daha geri planda olmaları iyiydi.
Biraz Tim Burton dahil yönetmenlerin oyuncu yönetimi konusunda sorunu olduğunu düşündüm ben açıkçası izlerken. Özellikle mesela Gwendoline Christie'nin oynadığı sahnelerde, durup konuşması gereken sahnelerde kadın nereye elini koyacağını bilememiş.
Hı hı.
Sürekli bir şöyle duruyor, garip bir şekilde ayakta duruyor filan. Yani hani sonuçta birinin bunu yönetmesi, hani şöyle dur, böyle dur demesi lazım. Kadın iyi, bu rolde de role de bence yakışmıştı. Ama bir gariplik var. Mesela sallıyorum Riki Lindhome'un sahnelerinde, Doktor Valerie Kinbott olarak gördüğümüz.
Hı hı.
Oyunculuğu o kadar abartılı ki yani nasıl bu olabilir? İşte Xavier olarak gördüğümüz karakter Percy Hines White. Yani bu tarz şeyler bana çok şaşırtıcı geldi. Hani Tim Burton yönetiyor. İşte Disney'den kurtuldum, işte kendimi Dumbo gibi hissediyordum falan diyen <laughs> yani bir daha fazlasını bekliyorsun. Anlıyor musun?
Ama böyle diyormuş değil mi yani gerçekten?
Yarattığı
"Vihi!" diye böyle böyle çıkıyormuş değil mi Berk?
şey demiş, Dumbo'duydum ben demiş Disney'de. Bir sirkin içinde bir hayvandım demiş.
Yani Tim Burton ama senin de bunu demeye çok hakkın yok be. Ekmeğini yedin o kadar, ayıptır.
İşte oradaki sorun şu, onu dese sonra bu yönettiği işte abi inanılmaz bir şey izliyoruz olsa anlayacağım.
Ayıptır. Müteşekkir ol.
Okey bir iş izliyoruz. Yani yönetmenlik açısından.
Hı hı.
Orasını anlamıyorum ben.
Yani İşte, bana biraz şey de geldi, bu, zaten ben yönetmenliğimi göstereceğim projesi değil. Yani, burada zaten daha fantastik bir şey.
Evet.
Post prodüksiyonu çok güzel, kostümler çok güzel, müzikler çok güzel, görüntü yönetimi çok güzel, hani, sinematografisi bilmem ne, her şeyi çok güzel.
Evet.
Hani, burada yönetmenlikten ziyade daha çok böyle bir şey aslında, görkemli bir görsellik üzerine kurulu. Biraz da hikâyesi de mesela ben bu arada şeyi çok beğendim, onu övemedim. Gizemin kurulması, coming of age'in dengelenmesi, yani hikâyedeki elementlerin güzel bir şekilde dengelendiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ve ben uzun zamandır bir gençlik işinde ki Enola Holmes'lar da dâhil yani, bir gizemin bu kadar güzel bir şekilde işlendiğini ve ilerletildiğini ve bir sonraki bölümü açmak için seni teşvik ettiğini görmedim.
Evet.
Ya da devam etmek için izlemeye. Çok güzel bir şekilde, o gizem çok güzel bir şekilde yedirilmişti o dedektiflik hikâyesi yani.
Müzikler konusunda benim bir sıkıntım vardı ama. Wednesday'in tek başına çaldığı bölümlerde orkestra olması sürekli gibi. Hani şey olsaydı genelde kullanılan tek başına başlayıp daha sonra diğer enstrümanların girdiği ve kameranın açıldığı sahnelerde öyle devam etseydi anlayacağım.
Hı hı.
Ama direkt hani Spotify'dan şey açmış gibi, Apocalyptica açmış gibi olması beni <chuckles>
Hımm. <chuckles>
bir tık rahatsız etmedi değil.
Benim hoşuma gitti oralar. Ben şeyden birazcık aslında rahatsız oldum. Sadece diziyle ilgili en büyük şikâyetim oldu. Bir, işte, daha önce konuştuğumuz gibi Wednesday'in karakterinin bir tık böyle bir belirli bir mesaj verme kaygısıyla birazcık eğilip bükülmesi ama tamam, o açıklanabilir ve kabul edilebilir.
Hı hı.
Bir de, işte, bu dizideki en yakın arkadaşı Enid'le olan bir nevi, işte, zıt çekim mi artık her neyse ona verebileceğimiz isim. Enid çok tatlı bir karakter. Bence çok çok, yani, güzel işlenmiş bir karakter.
Emma Myers da çok yakışmış role.
Evet. Çok yakışmış yani suratı falan çok sevimli.
Yani en az Jenna Ortega kadar övülmesi gereken bir seçim.
Bence de. Bence de çok iyiydi yani. Sadece orada birazcık, işte, hani, en kolay dinamiktir ya bu. Hani, gizemli ve surat asan karakterin karşısına böyle gün ışığı ve golden retriever gibi bir sevimlilikte bir karakter koyarsın ve bir şekilde onlar birbirini severler ve dengelerler. Hani, bu çok çok klasik, birazcık tembel bir aslında şey oluşturma, çift oluşturma hikâyesi.
Hı hı.
Ama sanırım o da biraz şey gibi, şu anda gençlik dizilerinde hep bir ship yapma vardır ya, iki karakteri birbirine yakıştırma gerekir ve Enid'le Wednesday'in hikâyesi diğer bütün karakterlerden daha çok işliyor. Yani diğer, işte, Wednesday'in diğer hoşlanma ihtimali olan adaylara göre bilmem ne, o çok ilgi çekmiyor ama Enid'le olan yakın arkadaşlık hikâyesi daha ilgi çekici. Herhâlde o yüzden de biraz da o dinamiği koymuşlar. Ama Enid karakterinin Wednesday ile ilişkisinde birazcık böyle çok ütopik gibi geldiği yerler oldu Wednesday'in tepkileriyle Enid'in tepkilerinin bana.
Genel olarak kısa olarak son değerlendirmelerimizi yapalım. Ben yani çok eğlenceli vakit geçirdiğiniz bir dizi. Gizemi iyi. Ben sadece karakter açısından çeşitli sıkıntılar yaşıyorum. Sevgili Su beni biraz ikna etmiş olsa da. Aynı zamanda oyuncu yönetimi konusunda sorunlu olduğunu düşünüyorum. Biraz da işte replikler konusunda. Hani bazı gizemler o kadar basit sonuçlanıyor. Bazı aksiyonlar o kadar basit ki dizinin geneline göre. Yani inişler çıkışlar sorunlu. Dolayısıyla biraz rahatsız etmiyor değil. Yani sallıyorum bir karakter ve silah içeren bir sahne var. Orada yani ateş ettiği şeyi anlamak mümkün değil. Yani o kadar plan yapan, o kadar işte zeki gözüken bir karakterin saçma sapan hareketler içine girmesi falan beni çok şaşırttı. Söyleyeceklerim bu kadardır. Siz de <laughs> suyu konuşturmayacağım, kapatacağım. <laughs> Su sevgili Su.
Evet, ben de <chuckles> Ataerki buradan yükseliyor.
Ya ben izlemenizi tavsiye ediyorum yani genel olarak.
Ben de izlemenizi Berk'ten daha fazla tavsiye ediyorum. Ben Berk'e göre daha çok beğendim diziyi. Ben başından sona, yani ilk başladığı noktada bu kadar sert karakterli bir Wednesday'in hikaye geliştikçe karakter arkının iyiye işlediğini ve bir şeyler öğrenerek değiştiğini düşünüyorum. Benim için tutarlıydı o karakter arkı. İzlediğim şey de çok hoşuma gitti. 2. sezonunu da beklerim. Zaten bir şeyle bitiyor. 2. sezon içinde bir şeyler sakladık falan gibi bitiyor. O yüzden heyecanla da beklerim yani. Gelmesini de isterim. Ben çok keyif aldım diziden.
CGI hakkında ne düşünüyorsun? Görsel efektleri.
Yani benim gözüme batmadı o kadar. Yani kötü bulmadım. Hani muhteşem de bulmadım ama kötü de bulmadım. Yani kendi diğer stili içerisinde işlediğini düşünüyorum.
Genelde zaten karanlığa gömmüşlerdi görsel efektleri.
Hı hı.
Dolayısıyla kötülüğü belli olamaz gibiydi. Birkaç tane dönüşüm sahnesi var. O sahneler biraz can yakıcıydı.
Hı hı.
Yani bütçenin limitine oralarda ulaşılmış galiba. <laughs> Onlar biraz rahatsız ediciydi.
Yani ben şey diye düşünüyorum. Bir Addams ailesi üyesinin hikayesiyle bir coming of age lise hikayesini ne kadar iyi harmanlayabilirsem bence o kadar iyi harmanlanmıştı. Çünkü yani ikisine baktığında aslında çok kopuk gelebilir ama elden gelenin iyi bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Ben tavsiye ederim. İzleyin arkadaşlar.
Siz de yorumlarınızı aşağıda bizimle paylaşmayı unutmayın. Hem Kafeinsiz'i hem de Kafeinsiz Artı'yı takip ediniz efendim. Kafeinsiz Artı'da da bu hafta podcast'imiz yayınlanıyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Allah'a ısmarladık.